Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben daha iyiyim, biliyorsunuz sesim biraz kötü olmuştu. Fakat daha iyiyim ve artık video çekebilecek duruma geldim. Evet, bu videoyla birlikte yepyeni bir seriye geçiyoruz. Beşi bir yerde karma dil bilgisi serisi arkadaşlar. 5 soruda karma dil bilgisi videoları çekeceğim sizler için. Evet, bu birinci videomuz. Hadi bakalım bismillah diyelim. Hayırlı olsun diyelim ve başlayalım birinci sorumuzla. Evet canlar, karma dil bilgisi biliyorsunuz ki ÖSYM merkezli bütün sınavlarda olmazsa olmaz, mutlaka karşınıza çıkacaktır. Hangi sınava girerseniz girin. TYT, MSÜ çok yakında biliyorsunuz MSÜ var. Ondan sonra LGS'de, KPSS'de karşımıza çıkan bir konudur. O halde hadi bakalım başlayalım biz de. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Klasik bir soru şekli. Şu kalemimizi birazcık inceltiyoruz. Evet. Şöyle. Şimdi sondan başlamak istiyorum. 5. cümlede bir at birden fazla sıfat almıştır diyor arkadaşlar. Bir isim olacak ama birden fazla sıfat olacak. Bakıyoruz. Kitapta bu üç kahramanın serüveni, dayanışmaları anlatılıyor. Kahraman burada isim arkadaşlar. Evet. Hangi kahraman? Bu kahraman. İsme sorduğum hangi sorusu bana işaret sıfatını verecektir. Kaç kahraman? 3 kahraman. Bir de ne yaptı? Kahraman isminin sayısını verdi. Yani canlarım burada işaret sıfatı ve sayı sıfatı var. Bir isim birden fazla sıfat aldı. Bu yüzden Edirne şıkkını eliyorum. Dördüncü cümlede birden fazla yapım eki almış sözcükler vardır. Bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Topik ise korunaklı bir evde sevgi ve özenle büyütülmüş diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyorsunuz korunaklı, bakın korumaktan korunmak, korunmaktan korunak ve korunaklı. Korunaklı sözcüğü gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane yapım eki almış. Şöyle 3 yapım eki diyorum. Ama birden fazla yapım eki almış sözcükler diyor. Bir tane daha bulmam gerekiyor. Büyütülmüş ifadesine bakıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle büyümek, bildiğimiz büyü sihir değil arkadaşlar. Büyümek eylemi, fiziksel değişime uğramak, büyümek. Ondan sonra büyütmek, ondan sonra büyütülmek olarak ele aldığımızda bir iki tane yapım eki. Zaten birden fazla yapım eki olması yeterli. Birden fazla sözcük birden fazla yapım eki aldığı için Denizli şıkkını da eliyoruz ve devam ediyoruz canlarım. Demiş ki üçüncü cümle özne ve yüklemden oluşmuştur. Üçüncü cümleye bakıyoruz. Pamuk sokaklarda doğmuş, yaşadığı yerin bütün zorluklarını ve onlarla nasıl baş edeceğini yaşayarak öğrenmiş bir sokak köpeğidir. Arkadaşlar sokak köpeği sıfatı birden fazla sözcüğü peşine taktı. Yani sokaklarda doğmuş, doğmuştaki mışmış sıfat fiil eki, yaşadığı derin ve bütün zorluklarını ve onlarla nasıl baş edeceğini yaşayarak öğrenmiş bir sokak köpeğidir. Buradaki köpek sözcüğü birden fazla sıfat aldı.
Akabinde de dırdır ek eylem ekini alarak yüklem oldu. Yani şuradan çizdiğim yerden arkadaşlar köpeğidir ifadesine kadar yüklem. Nokta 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 köpeği olan ne, olan kim ya da diye sorduğumda Pamuk cevabını alırım. Biliyorsunuz olan ne, olan kim sorusunu yükleme sorduğumda aldığım cevap öznedir. O halde özneden ve yüklemden oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani C şıkkında eliyoruz. İkinci cümlenin yüklemi ek eylemin geniş zamanıyla çekimlenmiştir diyor canlar. İri ve güçlü olsa da bu dünyadaki ömrünü tamamlamak üzeredir. Üzere ifadesi isim canlar, dırdır isimlere geldiğinde ek eylemin geniş zamanı olur. Dolayısıyla bu da doğru. Birinci cümlede ilgeç ve bağlaç kullanılmıştır. İlgeçin diğer adı edattı, unutmayın. Kitapta adı geçen Bobo yaşlandığı için barınağa bırakılmış bir köpektir. Buradaki için canlar edattır ama bu cümlede bağlaç yok. Bu yüzden cevabımız Adana şıkkı olur. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet, bu cümleyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Şöylece altını çizelim. Demiş ki isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil kullanılmıştır. Günümüzde pek çok insan resim yapmaktan, mekmak burada şöyle if diyorum, isim fiil, büyük zevk duyar ama bunun yetenek işi olduğunu düşünmekten de kendini alamaz diyor arkadaşlar. Şimdi olduğunu ifadesindeki dık dik de sıfat fiildir gördüğünüz gibi. Düşünmek ifadesindeki mek mak keza yine isim fiildir. Peki bakıyoruz burada zarf fiil var mı? Yok. Adana şıkkı bir kenarda dursun ve devam ediyoruz. Belirtisiz ad tamlaması vardır. Belirtisiz ad tamlamasında bir tamlayan bir tamlanan olmak zorunda. Tamlayan ek alamaz ama tamlanan I, I, U ve Ü eklerinden birini alır. Tamlanana ne sorusunu sorarak belirtisiz isim tamlamasını bulabiliyoruz canlar. Şimdi bakıyoruz. Ne işi? Yetenek işi. Gördüğünüz gibi bu benim için belirtisiz isim tamlamasıdır. B şıkkını buldum. Yüklem birleşik eylemdir diyor arkadaşlar. Şimdi alamaz ifadesine lütfen dikkat eder misiniz? Alabilir yeterlilik fiilinin olumsuz halidir. Alabilir yeterlilik fiilidir. Yeterlilik fiili birleşik bir eylemdir. Şöyle de düşünebilirsiniz. Almak ve bilmek zaten iki fiil birleşik eylem olduğunu görebiliyorsunuz. Alamaz ifadesi yeterlilik fiilinin neyidir canlar? Olumsuz halidir. Dolayısıyla C şıkkında eleyebiliriz. C şıkkı da bizim için doğru. Devam ediyoruz. Birden fazla adıl vardır demiş. Adıl eşittir zamir demek arkadaşlar. Diğer isimleriyle mutlaka bilmenizde fayda var. Şimdi bakalım. Evet, günümüzde pek çok insan resim yapmaktan büyük bir zevk duyar ama bunun ifadesi bir işaret zamiri, bir yetenek işi olduğunu düşünmekten de kendini alamaz. Kendini ifadesi de arkadaşlar nedir? Dönüşlülük zamiri. Şöyle bunu ve kendini ifadeleri bizim için zamirdir. O zaman birden fazla adıl yani zamir olduğunu da söyleyebiliriz.
Bağlı bir cümledir demiş. Bağlı cümle olabilmesi için iki tane yüklem olacak elimde. Bu iki yüklem, her yüklem bir cümle demektir, unutmayın. Bu iki yüklem birbirine bağlaçlarla bağlanacak. Yani bağlacın sağında ve solunda birer tane yüklem yani cümle olmak zorunda. Günümüzde pek çok insan resim yapmaktan büyük zevk duyar. Bu benim için bir yüklem, bir cümle ama bağlacı geldi. Kendini nokta nokta alamaz ama alamaz. Alamaz ve duyar ifadeleri yüklem. Buradaki ama araya gelen bir bağlaçtır. Bağlı cümle de var. Dediğim gibi cevabımız Adana şıkkı. Zarf fiil cümlede yok. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet, bu dörtlükle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Türemiş sözcüklere yer verilmiştir. Türemiş sözcük en az bir tane yapım eki almış olması gerekiyor sözcüklere diyor. Dikkat. Yoldan yolcu türemiş mi? Evet. Yormaktan yorgun türemiş mi? Evet. Haberden habersiz siz yapım eki türemiş. Birden fazla türemiş sözcük var. İkinci dize bağımsız sıralı cümledir. Canlar, bağımsız sıralı cümledir. Öncelikle cümle iki tane olmalı. En az iki tane olmalı elimde. Yani her yüklem yargı bir cümle demek, unutmayın. Bu cümleler ya birbirine virgülle ya da duruma göre noktalı virgülle bağlanmış olacak ki sıralı cümle olabilsin. Yani eşittir sıralı cümle olabilsin. Şimdi bakıyoruz. Bülbül ölmüş, gül habersiz. Ha, bülbül ölmüştür. Ölmüştür yüklem. Kim ölmüştür? Bülbül özne. Gül habersizdir gibi düşünebilirsiniz. Burada düşen bir ek eylem var. Habersiz yüklem. Kim habersiz? Gül. Gördüğünüz gibi ya da ne habersiz? Gül. Virgülle bağlandı mı bu iki cümle? Evet. Öge ortaklığı var mı canlar? Yok. O halde ikinci dize bağımsız sıralı bir cümledir. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Arkadaşlar demiş ki sıfat fiil kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Aşıkları yakan yollar. Nasıl yollar? Aşıkları yakan yollar. Bu yüzden sıfat fiili de gördük. C'yi de eliyoruz. Çoğullaştırma yapılmıştır diyor arkadaşlar. Çoğullaştırma ne demek? Genel, yani çoğul olarak. Şimdi yolcu yorgun, yol habersiz, bülbül ölmüş, gül habersiz, saz tükenmiş, tel habersiz, aşıkları yakan, yani sanki böyle genel olarak, çoğul olarak bütün aşıkları yakan yollar demek istiyor. Dolayısıyla bunun da olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Birleşik çekimli fiil yok. Yolcu yorgun, yol habersiz, bülbül ölmüş. Sadece ölmüş arkadaşlar çekimli eylemdir ama birleşik çekimli eylem değildir. Yani gördüğünüz gibi orada ne yoktur? Buradaki şeyde ölmüşte iki tane kip yok. İki kip olmadığı için ben buna birleşik çekim diyemem. Ya da işte saz tükenmiş derken yine tek kip var. İki kip olmadığı için birleşik çekim diyemem arkadaşlar. Cevabımız Edirne, dediğim gibi çoğullaştırma aşıkları ifadesinde vardı. Hadi bakalım dördüncü soruya bakıyoruz. Olabildiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum canlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş.
Birincinin yüklemi birleşik eylemdir. Çoğu insan benim hiçbir işi başaramayacağımı sanarak benimle alay ediyordu. Alay etmek, etmek, olmak, kılmak, eylemekten dolayı yardımcı eylemle kurulan birleşik bir eylemdir. Adana şıkkını eliyoruz. İkinci de ilgeç ve bağlaç vardır diyor arkadaşlar. Liseyi başarıyla bitirip Leyla burada biliyorsunuz ki Leyla ekleşebiliyor ile edatı. Burada ekleşmiş Leyla olmuş ve edattır. İlgeç aynı zamanda edat demekti. Devam ediyoruz. Takdir belgesi D alınca buradaki D da ayrı yazılan D da bağlaç. B şıkkı da doğru. Üçüncü de farklı türde adıllara yer verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Ben de onlara inat bu belgeyi duvara asıyorum. Ben burada kişi zamiri çünkü insan isminin yerine kullanıldı. Onlara inat, birilerine inat yani insanlara inat yapıyor. Bu da kişi zamiri arkadaşlar. Ben ve onlar sözcüğü şahısların yerini tuttuğu için nedir? Bizim için kişi zamiridir. Farklı türden diyor. Hayır, aynı türden arkadaşlar. Aynı türden zamirler kullanıldı. Bu yüzden cevabımız C. Bu belge ifadesine takılabilirsiniz ama bu işaret sözcüğü belge isminin önüne geldiği için işaret sıfatıdır. Bu yüzden bunu eliyoruz. Dördüncü de birden fazla çekimli eylem vardır. Arkadaşlar yüklemlere bakıyorsunuz. Yüklemler fiilse çekimlidir. Ya öyle bulabilirsiniz ya da fiilin bakın kip şöyle fiil artı kip artı kişi, ben buna FKK yöntemi diyorum. Fiil, kip ve kişi eki aldıysa çekimlidir. Bakıyoruz. Eve her gelen şaşkına dönsün. Dönsün burada yüklem. De utansın. Utansın da burada yüklem ve istiyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane çekimli eylem var. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Dördüncü de çatlatan sözcüğü sıfat fiildir. Biraz da düşman çatlatan ben olayım diyorum. Çatlatan ifadesindeki en andan dolayı sıfat fiil olduğunu da söyleyebiliriz. Dediğim gibi cevabımız C şıkkı. Evet, devam ediyoruz. Bu dörtlükle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Adıl ve sıfat vardır. Adıl zamir demek, sıfatı zaten biliyorsunuz ismin önüne gelen sözcükler. Kalbinde mayamız saklı, ona bakan, ona ifadesi bir kişi zamiri arkadaşlar. Ona bakan göz meraklı, bekletilen elbet haklı, hasretlikten bıkan yollar. Nasıl yollar? Bıkan yollar. Bu da benim için sıfat, bıkan ifadesi. Bu yüzden Adana şıkkını eliyoruz. Çoğul eki almış sözcük kullanılmıştır. Çoğul eki alan sözcük var mı? Bakıyoruz. Bıkan yollar. Yollar ifadesi lerler çokluk ekini yani çoğul ekini aldı. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Farklı türde eylemsilere yer verilmiştir diyor arkadaşlar. Farklı türde fiilimsi, isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil var ya, bakıyoruz. Kalbinde mayamız saklı, ona bakan, bakandaki en an sıfat fiil. Evet. Bekletilen elbet haklı, bekletilendeki en an sıfat fiil. Hasretlikten bıkan yollar derken burada en an yine sıfat fiil. Farklı türde eylemsi yok. Cevabımız C şıkkı. Sadece ne var arkadaşlar? Sıfat fiiller var. Ünsüz yumuşamasına uğramış sözcük vardır diyor. Kalp, kalbi burada B, B'ye dönüştü. Yani ünsüz değişimi, diğer bir adıyla ünsüz yumuşaması meydana geldi. Bunu da eliyoruz.
Evet, hem yapım hem çekim eki almış sözcük vardır diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, hem yapım hem çekim eki almış sözcük var mı? Hasretlikten ifadesine bakar mısınız şöyle? Hasret, hasret şöyle kök halinde bir sözcük. Hasretlik dediğimizde lıklik yapım ekidir. Şöyle gördüğünüz gibi hasretlikten dediğimizde sertleştiği için ten oldu. Yani dendan. Bu da benim için ayrılma hal ekidir. Hal ekleri de arkadaşlar şöyle benim için nedir? Çekim ekidir. Gördüğünüz gibi çekim ve yapım eki almış sözcük de var. Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı. Canlarım, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Videonun altına yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim. Hoşça kalın.